Sevgi neydi? Sevgi iyilikti. Dostluktu. Sevgi emekti. TÜRKAN ŞORAY bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'un Eyüp ilçesinde doğdu. Fatih Kız Lisesi'nde eğitim gördü. Yeşilçam'ın yıldızlarından Müjde Ar ve Gülşen Bubikoğlu da bu liseden mezundur. Kardeşi Nazan Şoray. Kendisi hem bir şarkıcı hem de oyuncudur. Barış Manço'nun Hal Hal şarkısını söylemiş ve Barış Manço ile düet yapmıştır. Bir iddiaya göre bu şarkı Nazan Şoray için yazılmıştır. Şarkıda adı geçen Nazo Gelin Nazan Şoray'dır. Tabi bu sadece bir iddiadan, bir söylentiden ibaret. İlk filmi Köyde Bir Kız Sevdim filmiydi. Bu filmde Baki Tamer ve Erol Taş'la çalışmıştı. Filmin yönetmeni Türker İnanoğlu'ydu. En önemli filmlerinden biri Acı Hayat'tı. Bu filmde Altın Portakal Film Festivali en iyi kadın oyuncu ödülünü kazanmıştı. Bu ödülü toplam dört kez kazandı. Bir diğer önemli filmi Sultan, diğer önemli filmi ise Sultan Gelin'di. Bu filmlerde dönemin Türk kadınının özellikleri, yaşam tarzı, hayattaki çabası, dertleri, sıkıntıları, sorunları anlatılıyordu. Fatma Girik, Hülya Koçyiğit ve Filiz Akın ile birlikte Yeşilçam'ın Dört Yapraklı Yoncaları unvanını taşıyordu. Gel gelelim ona. Selvi Boylum Al Yazmalım. Ünlü Kırgız yazar Cengiz Aytmatov'un bir eseri. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Anlatmaya lüzum da yok. Hepimiz zaten biliyoruz. TÜRKAN ŞORAY bu filmle kariyerinin zirvesine ulaştı. Film Altın Portakal ödülünü kazanamadı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde ikinci oldu. Birinciliği Cüneyt Arkın'la Tarık Akan'ın Maden filmine kaptırdı. Fakat bu film insanların kalbine taht kurdu. İnsanların kalbini kazandı.